Merhabalar, okul projemizin etkinlik alanındayız şu anda. Süslü avizelerimiz, Bugs Bunny sandalyelerimiz, etkinlik için masalarımız ve burada özel olarak hazırladığımız dizi boardlarımız, etkinlik malzemelerimiz, bunları çocukların kullanmaları için yaptırdığımız tekerlekli kutularımız ve yer minderlerimiz var. Renklerimizde pastel kullandık. Burada okul genelinde sınıflarımızda gökkuşağı sınıfı, bilgi ağacı sınıfı ve kaktüs çiçeği sınıflarını her sınıfta kullandığımız için diğer alanlarda da ve parti alanı alanlarımızda da hepsinin figürlerinden duvarlara koyduk. Böylece okulun bütün mimarisini seçilen konseptlerle bir bütünlük olarak sağladık. Bir mimari bütünlük olmuş oldu. Sandalyelerimiz şu şekilde göstermek istiyorum. Bugs Bunny renklerimizi <laughs> özel laka renklerle seçtik. Çok cici oldular. Duvarlarımızda boya uygulamalarımız yapıldı. Avizelerimizin renkleri de buranın renklerine ve konseptine uygun olarak seçildi. Biz çok güzel olduğuna inanıyoruz. Siz nasıl buldunuz?